Ben bir önden göreyim Özge'yi.
Olur.
Evet. Pars'ı demeyeceksin mi?
İstiyorum Eren ama emin olamadım.
Bak sonra öğrenirse büyük arıza yapar demedi deme ha.
Eren senden bir şey rica edeceğim. Bu Özge'nin ifadesini sen alsan.
Anladım. Hadi geçelim buyurun. Bilgisayar alıp gelip ifade alalım. İfade için hazırsınız sanırım.
Savcım almayacak mı komiserim?
Savcım başka bir dosyayla ilgilenmek zorunda.
Olur.
Tabii tabii, müvekkilim de çok yorgun zaten, iyi olur.
Evet gel.
Buyurun.
Arama ekiplerinden haber var mı Amir?
Ya işte bu sulh cezadan salınınca bu Igor denen şerefsiz almış başını gitmiş. Vallahi hiçbir yerde yok. Onunla salınan şahıslara da sorduk. Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor Sayın Savcım.
Acaba?
Bu kalem memuru Özge Hanım var ya, onun evine giren şahısları da bulduk. Kameradan yüzlerini tespit ettik. Arıyoruz onları da. Gerçi tiplerinden belli. Hepsi Balkan mafyası. Ha savcı. Derya savcı duydu mu?
Yok, haber vermedik ona da.
En doğrusu Sayın Savcım.
Şahıs beni itti, yere düşürdü. Dilini sürterek öptü, taciz etti. Yanlış mıyım Özge Hanım?
Doğru komiserim.
Nişanlanmak üzere olduğum kişiyi sırf zevk için öldürdüğünü söyledi. Onun hakkında küçük düşürücü şeyler söyledi. Onurum kırıldı dedi. Eksik var mı Özge Hanım?
Yok komiserim.
Özge Hanım, seni öldüreceğini düşündün mü o an?
Evet, evet tehdit etti, tehdit etti zaten. Seni de aileni de öldürürüm dedi.
Sen de dehşete kapıldın.
Evet, evet komiserim, ben çok çok korktum. O yüzden silah sarıldım. Dehşete kapılmıştım.
Seni ve aileni öldürürüm diye beni tehdit etti.